Merhabalar, selamlar, sevgiler. Bugün yine bana yönlendirilen bir sorunun cevabıyla karşınızdayım. Annemle ilişkimi nasıl iyileştirebilirim? Evet, ilişkiler, ilişkiler, ilişkiler en büyük sınavlarımızdan biri. Biz birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmediğimizde, ebeveyn olarak evlatlarımızı e, kafamızda e, bir model tasarlayıp onun olması için zorladığımızda, onları tanımaktan uzaklaşıp öyle olması için zorladığımızda ya da kendi beklenti, kendi yapamadıklarımızı, gerçekleştiremediklerimizi evlatlarımıza yükleyip onların gerçekleştirmesini beklediğimizde tabii ki sorunlar yaşıyoruz. Hem de çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Veya anne evlada hazır değilse, evlat sahibi olmaya hazır değilse ki bu e, olay, e, bu sorunlar ta anne karnındayken başlıyor. Bebeğin olmasını istemiyorsa, bebeği doğurmak istemiyorsa, çok zorlu bir hayatı varsa dediğim gibi ta anne karnından başlayan bir sıkıntı, bir sorun gitgide büyüyüp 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 daha, daha kadar olabiliyor. Evet, eğer çok kaotik sorunlar yaşanıyorsa tabii ki destek alın diyeceğim. Profesyonel olarak profesyonel destek alın diyeceğim. Bir rehber eşliğinde, bir koç eşliğinde ilişkinizi temizleyerek, iyileştirerek, farkındalık yaratarak dönüştürmek en güzeli, en kolayı. Eğer böyle bir desteğiniz yoksa, destek almak gibi bir durumunuz yoksa, buna imkanınız yoksa o zaman şöyle bir iki tane bilgi paylaşacağım. Farkındalık yaratmak ve belki yönetebileceğiniz durumları yakalamak adına. Evet, anneniz hangi davranışlarıyla, bakışıyla, el hareketleriyle, sözleriyle sizin canınızı yakıyor? Buna dikkat edin lütfen. Ve bunu takip edin. Burada bir farkındalık gerçekleştirin. Buradaki can yakma olayı sizin e, sizi işte belki öfkelendiriyor, belki irite ediyor, belki çok kalbiniz kırılıyor, e, çok üzülüyorsunuz. Bunu hatta bir defteriniz, kaleminiz olsun, yazın. Günlük tutar gibi yazın. Bu bakışı, bu hareketi, elini kaldırışı, parmak sallayışı, işte şunu söyledi, canımı çok sıktı, hakaret etti gibi. Bu canım yanıyor dediğiniz, beni öfkelendiriyor dediğiniz durumlar sizin değiştirmeniz gereken durumlar. Size aynalık yapıyor, size farkındalık yaratıyor. Nerede değişim gerçekleşmeli? Neyi bırakmanız gerekiyor? Neyi dönüştürmeniz gerekiyor? Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Burada size aynalık yapıyor. Ve şuna inanın, şunu çok iyi biliyorum. Kendi hayatımdan da, danışanlarımdan da o canını, canınızın yandığı noktalar, sözcükler, hareketler, bakışlar, tavırlar, benzerini sizler de yapıyorsunuz.
Kime yapıyorsunuz, kimlere yapıyorsunuz, nerede yapıyorsunuz, nerede çok fazla kullanıyorsunuz? Bunun da farkına varın. Bu gözlem, bunu, bunu böyle bir şekilde gözlemlemeye başlayın. Ve bunun farkına vardıkça, gözlemledikçe yavaş yavaş sakinleşmeye başlayacaksınız. Ve siz de kendi tavırlarınızı, davranışlarınızı değiştirmeye başlayacaksınız. Canınız yandığı noktalarda neyi değiştirmem gerekiyor? Kendimde neyi iyileştirmem gerekiyor? Ve oradan adım atmaya, harekete geçmeye başlayacaksınız. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bizler bir başkasını değiştiremeyiz. Böyle bir şeye gücümüz yok. Bizler önce kendimizi değiştirmeliyiz. Kendimizi değiştirdiğimizde etrafımızdaki herkesin tavrı bize karşı değişecektir. Bundan emin olun. Süreç böyle işler. Ve doğru olan davranış da budur. Hadi kolay gelsin o zaman. Hoşça kalın.